Hoş geldiniz. Nasılsınız?
Sağ olun Sayın Valim.
İyiyim, sağ olun. Kaça gidiyorsun?
7. Sınıfa gideceğim.
7'ye geçtim. İyi, hadi bakalım. Bunun içinde çok güzel bir kitap var. Okuyacağım, tamam mı?
Teşekkürler.
Rica ederim. Büşra'cığım bak, bunun içinde çok güzel bir kitap var. Tamam mı bebeğim? Okuyacağım değil mi? <laughs>
Öğretmen ol.
8'e.
Aferin sana bak. Kitap sana, tamam mı? Okuyacağım. Sen ne olacaksın?
Öğretmen.
Sen de öğretmen. Aferin sana.
Teşekkürler.
Güzel. Fatih kaça geçtik oğlum?
5'e.
5'e. Aferin. Al bakalım. Sen ne olacaksın?
Öğretmen.
Sen de öğretmen. Aferin. Aferin. Mehmet. Mehmet sen?
Öğretmen.
Öğretmen. Kaça geçtin?
7.
Aferin sana oğlum benim. Mustafa'cığım sen ne olacaksın? Ressam. Ressam. Güzel resim yapıyor musun?
Evet.
Aferin sana ya. İnşallah. Bu memleketin sanatçılara ihtiyacı var, biliyorsun değil mi? Bak bu ressam olmak istiyormuş.
Evet Sayın Valim.
Bu memleketin gerçekten sanatçılara ihtiyacı var. İnşallah olursun.
Teşekkür ederiz Sayın Valim.
Nasılsın? İyi misin? Ha? Adın ne? Adı ne?
Hatice Nur.
Hatice Nur.
Evet.
Hatice Nur nasılsın? <laughs> Çok tatlı ya. Herkesin kendi çapında işi yoğun.
Aynen orası öyle.
Aynen, aynen. Aynen. Özlüyor musunuz memleketi?
Tabii ki özlüyor.
Ha?
Sen kendi memleketini özlemez misin?
Özlüyor musun? Özler değil mi?
Tabii.
Özlüyorsunuz. 6 ay da uzun bir süre değil mi? Yani yapacak bir şey yok. Nasıl etkiledi sizi?
Vallahi bizi etkilemedi. Biz çöldeyiz.
Siz aynı.
Evet aynı.
Aynı. Gelen sayı azaldı. Hiçbir şey olmadı. Türkçe sen.
Türkçe.
Sen de Türkçe. Sen de öğretmen oldun. Ha sen şarkı, müzik öğretmeni oldun. Süper. Sesin güzel mi? Ciddi misin? Birbirinizle değişeceksiniz ki birden fazla kitap okumuş olasınız.
Ona vereceksin.
Fazla, evet. Anladınız değil mi?
Evet.